Çok büyük bir savaş çünkü hani savaşın sonunda da belirli bir süre sonrasında da kendine gelebilmek çok zor oluyor. Yani sizler burada normal hayat geçiyorsunuz ama benim burada başka bir boyut, başka bir atıyorum Matrix hayatı gibi düşünün. Kafamda başka şeyler, yaşadıklarım, üzüntüler. Yani kendimi bir şekilde hayata devam ettirmeye çalışıyorum ama bilmiyorum. İşte umut ediyorum ileriki zamanlarda bir şekilde kendimi de çok fazla üzmeden bir şekilde normale dönmeye çalışıyorum ama kolay değil açıkçası. Çünkü sevgi çok büyük olduğu için, çok bağ, bağlı olduğumuz için birbirimize. O yüzden birden hani böyle onu bırakıp tekrar normal hayata dönmek çok kolay olmuyor açıkçası arkadaşlar.
Ziyarete gidiyor musunuz? Mezar, mezar.
Ya şu an kendisi Bodrum'da, Bodrum'a defnettiğimiz için şu an ben buralarda işlerim vardı, onları hallettim. Ee, tabii ki e, yapmam gerektiği zaman, özlediğim zaman tabii ki bir yanına gidiyorum. Tabii ki her zaman kalbimde zaten, orada bir şekilde yani yatıyor ama ruhu eminim hep yanımda. Her zaman onunla konuşuyorum, yalnız kaldığımda da, ihtiyaç duyduğumda da beraber mutlaka konuştuğumuz çok zamanlar oluyor. Tabii bağdan kaynaklanan bir şey. Belki insanlar için enteresan gelebilir. Çünkü sevgi ne kadar büyük olursa onu her zaman yanında hissediyorsun bir şekilde.
Çocuklarla görüşebiliyor musunuz?
Ya görüşüyoruz, onlar Bodrum'dalar zaten.
Yani
Onlar da kendilerine göre işte bir üzüntüleri var. Biz de kendimize göre bir üzüntümüz var. Benim de kendime göre bir üzüntüm var. Ben Bursa'da yaşıyorum biliyorsunuz, ailem. İşte ben de annemi yeni zamanda kaybettim. Orada işimle ilgilenirken annemi de kaybettim işte.
konuşmak
Yani bu süreçte ona da çok ihtiyacım vardı ama işte takdir Allah'tan olunca maalesef yapacak çok fazla bir şey olmuyor. O yüzden de mümkün olduğu kadar da işte sunacak dalımız yok, olmuyor. Yani hani o olsa diyorsun şu an daha başka olur diyorsun. Annen olsa daha başka olur diyorsun ama maalesef. Yazgı onun. O ne derse onu yaşıyoruz yani.
özlüyorsunuz yani çok.
Ya çok özlüyorsun tabii. Sonuçta hani bu e, sevgi bu zamanda doğru düzgün karakterli, doğru düzgün bir insan hayatımızda olup böyle şartlarda, böyle zamanlarda yani görüyorsunuz her geçen gün maalesef hayat değişiyor, insanlar değişiyor, her şey çok çabuk tüketiliyor. Sevgiler çabuk tüketiliyor. Yani sıkı sıkı birisini bulduğunuz zaman, çok iyi birisini bulduğunuz zaman, kalbiniz birbirine çok uyumlu olduğunu bulduğunuz bir insanı hayatınızda yani Allah'ın takdiri olarak gittiği zaman da böyle hani derler ya tabircesine, e, sudan çıkmış balık gibi. Maalesef öyle hissediyorsun.
Bu süreçte hiç yalnız bırakmadınız eşinizi. Hep yanınızdaydınız.
Aha, aynen. Yani sonuçta biz beraber tabii aynen sonuçta biz hani e, evlenmeden önceki konuşmamızda da evlenirken de imza atarken de birbirimize iyi günde kötü günde dedik.
Ee, o da hep dile getirdi zaten bu konuyu da.
Yani sonuçta kötü günümüz oldu beraber bir şekilde onun başına böyle bir şey geldi. Benim de tabii ki benim karakterim